<laughs> Çok üşüyorum. Akşam saati de oldu. <laughs> Ay çok üşüdüm. İyi, aa, araba mı ya o? Araba sesi geldi. Dibime geldi. Bu ne?
Merhaba. Sana güzel bir haberim var. Seni sahiplen, sahiplenmek istiyorum desem. Bakma benden, merak etme. Sana bir şey yapmam.
Sen hırsızsın.
Değilim. Merak etme.
Hırsızsın. Beni çalacaksın.
Ya merak etme. Ya çalmam, merak etme, gel.
Ya benim eski annem dedi ki seni kimse evlat edinemez dedi.
Seni evlat edinemez dedi ama bıraktı sokağa.
Tamam geliyorum ama eğer kötü bir şey yaparsan evden kaçarım. Benim öyle bir yeteneğim vardı. Ayrıca ben geçen aylarda habere çıktım.
<laughs> Neyse tamam, hadi gel. Sana bir üst bulalım önce.
Üşüyorum.
Tamam hadi.
Dayı.
Sana dayı deme, baba de.
Ha tamam dayı. Ay baba. <laughs> Ee, Rockstar'a gidelim. Orada bir sürü kıyafet olur. Ayrıca bugün günlerden de bakalım mı bir? Bakalım salı. Bugün okul var.
Tamam, seni yarın okula gönderirim ben.
Ne? Yarın mı? Bugün olması gerekmiyor mu?
Okul bitti ya bugün.
Ha doğru. Akşam saat. UFO! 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 UFO!
Ha o şey oyuncaklar oluyor ya.
Yoksa Stanley kuydusu mu?
Yok yok değil. Merak etme.
Baba.
Heh burada. Rockstar.
Çarşamba olacak şimdi.
Ya da seni yarın okula göndermesem mi? Bir gün daha bir kal.
E gönder.
Tamam mı? Bir gün daha bir kal. Hadi gel.
Ya ben bu adamdan korkuyorum ya.
Sana bir üst alalım.
Acaba gerçekten iyi masum yoksa kötü mü? Vallahi bilmiyorum. Hemen okul kıyafetleri mi giyeyim yoksa normal mi?
Normal kıyafet.
Tamam.
Şimdi normal kıyafet alalım şunu sana. Hop.
E, değiştirdim, nasıl olmuş?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Vallahi.
Odam e, ben e, benim evimde boş bir oda var. Sen orada kalabilirsin. Çocuk yatak yat, yatağı var içinde.
E,
Hadi gel arabaya binelim.
bir saniye bir şey ayarlıyorum.
Aman koltuğa oturma. Yağmur yağacak hadi.
Dur. Ah,
Dur bekle, sen mağazanın içinde kal. Ben şimdi arabayı biraz daha yanaştırayım. O sırada arka koltuğa oturursun sen.
Islanırım ben zaten. E, sen beni evlat etmeden önce ben çok ıslandım.
Neyse tamam, hadi gel bin artık koltuğa.
Bindim.
Tamam, ben seni evime götüreyim. Ezberle.
Baba düşeceğiz.
Ezberle, kaybolursan gelirsin.
Tamam.
Bak buradan çıkıyoruz.
Şu mu kocaman ev olan?
Yok. Sonra dönüyoruz.
Saat estate. Saat estate mi?
Yok.
He.
Sonra tekrar dönüyoruz ya.
Evet, okulu görüyoruz de yeter.
Sonra bizim
Sonra hastaneden gidiyoruz öyle mi?
ee, evet. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz.
Bir kat daha çıkacak mıyız yoksa sağ veya sola mı dönüyoruz?
Direkt yukarı çıkacağız. Benim evim
E burada iki tane ev var. Hangisi benim? Hayır, ikimizin.
benim evim bu. Kapıyı açtım. Tamam. Sen gir evin içine.
Girdim.
Dikkat et. Ezmeyeyim seni.
Ez ez polis de yalnız şöyle bir şey var. Bak birini arabayla vurursa hapishane cezası alıyorsun.
Biliyorum. Hadi senin odanı göstereyim mi? İn aşağı kata.
Benim odam en aşağı.
Hadi. Ya bak.
Baba, babam böyle süs alabilir miyiz?
Neredesin sen? Ne süsü?
Süs işte marketten.
Bilmiyorum. Belki alırız, belki... Yok ya, boş ver zaten.
Baba benim odama benim.
Bak en üst kata çık.
Henüz kata çıktım. Çıkıyorum şu anda.
Hmm. Benim o oda neredeydi ya?
E, çıktım.
Bir aşağı katta mıydı acaba?
Ben çalışmalı bir oda istiyorum.
Hmm. Ben bilmiyorum.
Bakalım. Aa, burada çalışma yeri var.
O benim odam.
Ne? Baba senin odan şu değil mi?
Benim.
Yukarıdaki.
Hangi yukarıdaki?
Bak yukarıda bir tane oda var ya. İşte o senin. Değil mi?
Hangi?
Bak.
Ha doğru, benimki buydu. Sen hangisini gösteriyorum?
Gel.
Neredesin? Ev kocam. Dur soba yakayım. Üşeme, üşümeyin.
Gel. Bak bura.
Bakayım.
Olur.
Tamam. Hadi bura benim odam.
Ama sana güzel bir oda. Gel şimdi.
Ee,
Yemek yiyelim.
ben aç değilim. En son kuru fasulye <laughs> yiyecek şaka. En son elma atmıştım mideme. Ben tokum biraz.
Ha, marketten vermişler sana.
Evet, biri e, bana elma, yani ağaç vardı. Oradan tırmana tırmana iki tane aldım. Yedim. Midemde şu anda tok.
Neyse tamam. Muz istiyor musun?
Yok, ben muz çok yemem. Böyle benim alerjim var muza.
Ha.
Yani bir kere yediğimde, o söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Ödevimi yapmayı unutmuşum. Direkt e, uyumuşum.
<laughs> Bence onun onunla da alakası yoktur ama.
Çok saçma. Ben bu şey ben, tamam mı?
Evet.
Ben buz yersem dünyanın en kötü şeyleri olur.
Evet.
Biliyor musun?
Niye balon koyuyorsun?
Benim odam değil mi bu?
Senin odan da koyma onu.
Güzel diyor, güzel güzel.
Yok durma koyma.
Ya, bari başka bir şey koyayım ya. Güzel dursun.
Koyma.
Çocuk odası dediğin süslenir, dağınır.
Ya koyma koyma. Neyse. Ha, saat kaç? Saat sabah on. Koyma dedikçe illa koyuyorsun.
Ya ben yarım... Baba sen niye benim odamda yatıyorsun? Ayıp sorması. Babam görmeden ama baba. Baba. Senin garajda ne buldum senin oyuncak makyaj seti.
Efendim? Oğlum o gerçek.
Hayır, gerçeğe benziyor ama aslında gerçek değil.
Oğlum o benim değil ki. Sen nereden?
Ya sen bana aldın galiba bir ara.
Ne zaman? Ha, şeyde almış. Sen nereden buldun onu zaten?
He.
Gerçekten ben sana. Neyse boşver. Kaldır şu şeyleri. Kaldır.
Ya odam anan ana.
Ne oldu?
<laughs> Şunu sildim.
Ne? Hadi kaldır.
<laughs> Doy. Hepsini kaldı. Baba, ben sıkıldığımda ben bir yere oyuncak koyabilir miyim?
Efendim. Nereye?
Şuraya.
Ee, şuraya koy. Benim olduğum yere.
Nereye?
Bak buraya koy. O oyuncak makyaj setini. Oraya koy.
Tamam. Sen bana söyle, ben onları koyayım. Zaten garaj.
<clears throat> Oyuncak makyaj setini koy şuraya. Ya nasıl öyle koymayı becerdin?
Ben beceririm. Koydum. Ay. Koydum. Koydum.
Tamam öyle kalsın işte. Tamam dur bak. Sana çok beğeneceğim bir şey göstereceğim ben.
Dur. Ya ne ya? Çok merak ettim.
İn aşağı kata.
İniyorum. Baba ben e, birazcık süs koyabilir miyim? Sen de o sırada sürprizi birazcık yaparsın.
Hayır. Hayır. Hazır zaten. Hayır, bu kadar çok koyma.
Evet.
<laughs> Odayı kapladı. Hadi gel. Gel beni takip et.
Ben burada oynamam ama. Ay. Olsun bir tane.
O zaman neden şey istedim madem şey oynayacaksın? Neyse boşver. Ama şimdi onu yapamazsın, tamam mı o sürprizi?
Baba, baba, baba bir gel.
Tamam neyse kalsın orada.
Sana bir şey göstereceğim ben.
Hı.
Hani şurada bebek var ya.
Ha.
İşte ona tıkla.
Yok boşver.
Tıkla sen.
Ya ne olduğunu biliyorum.
E, e, ben zaten daha birinci sınıfa başladım. Lütfen.
Ya şimdi neyse bak arkanı dön. Arkanı dön. Bak.
Baba, baba lütfen.
Bak sürprize bak. Ya bak dur sürprize bak. Sürprize bak.
Bizim de eski evde havuz vardı.
Bak. Annen girmene izin veriyor mu?
Hayır, ben hiç hayatımda havuza girmedim.
Tamam o zaman gel şimdi gir.
Hep sağlıklılığına girmiştim. Yani deniz, hani sağlıklı olan bir şey olur ya kocaman, sonsuz gibi.
Havuz seni bekliyor. Hadi gel.
Hiç bitmez.
Deniz o işte.
O deniz mi? Ben bilmiyorum deniz mi?
Hı.
Denizi.
Neyse hadi gel.
Ben çünkü hiç hayatımda öyle bir şey duymadım.
Hadi gel gel. Hadi gel. Sen, seni kucağa bak. Sen yüzmeyi biliyor musun?
Bilmiyorum ama ben bunlarla girmem.
Hayır hayır. Dur. Bekle. Omzuma alayım seni.
Dur maya al, giyeyim bari.
Ya boş ver, tişörtle girme olacak, sonra değiştirirsin. Neyse boş.
Anne bizim ailede budur.
Neyse tamam hadi sen giy. Benim sana birkaç şey almıştım. Onları mı giyeceğim? Lan soğuk.
Evet, buralarda bir şeyler vardı güzel.
Ne oldu ya? Nereden geldi bu ses?
Ya biri benim... Ay ya. Ne ya? <laughs> Ya.
Neyse hadi.
Ee, baba.
Efendim.
Bir şey soracağım.
Ne?
Ya. I, E, I, I, O. Bak. E, E, I, şey.
Ne? Sen mi söyleyeceksin? Söyle.
Ya mayolar nerede acaba?
Ee, ben sana almıştım ya.
Bir saniye. Bir, iki, ne? Bir kanı. Ha. Buradaki bir sürü.
Hadi giy mayoları. Hadi giy.
Hadi çabuk giy.
Dur bulamadım.
Üstünü çıkart. Giydin.
Yemedim.
Giydin.
Yemedim. Ya şu may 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 diye bir şey var ya. İşte o.
Aa, dur kapıya yabancı biri geldi. Ben bakayım, tamam mı? Sen burada kal.
Biri bağırıyor imaydın diye.
Nerede bu? Gitmiş. Tamam dur gel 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 gel. Sen gir.
Atlayayım mı?
Dur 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 dur. Atlama, sen yüzmeyi bilmiyordun ya.
Dur, simit vardı.
Ha.
Simit aldın mı bana?
Yok daha almadım. Sonra alacağım.
Ama
Gel bir gel. Gel. Lan yabancı biri girmiş eve. Nasıl girdi bu? Dur.
ben buldum. Bir saniye.
Ne? Bak. İlk girişinde hadi gel çabuk. Kapıyı kapatacağım. üç iki bir. Yani, yani ilk giriş ne olacak ya?
Dur bir saniye.
Bak omzuma çık.
Bir saniye dur. Benim bakalım güzel şeyler var mı burada? Şu. Var mı?
Sen iki simit mi giydin üst üste?
Üç. Hiç boğulmam.
<laughs> Mesela gel ilk girişin omzuma çık. Dur ben seni.
Ben bir keresinde giydim.
Neyse ilk girişin olacak ya. Çık omzuma.
Korkarım ama ben. Ben korkak. Benim adım...
Ha ben de. Tamam. Bak. Şimdi seni üç, iki, bir.
Benim... Burnuma su kaçtı. <laughs> Burnuma su kaçtı.
<laughs> Bırakıyorum. Üç. Hazır mısın? İki, bir.
Baba bana yüzmeyi öğretsene.
Yüzüyorsun ya zaten.
Hayır bu e, şeysiz. Simitsiz. Bak.
Onu alıştırmanın bir yolu var aslında.
Şöyle bak.
Simidi çıkar. Bir kucağıma gel.
Dur. Ben ilk önce e, dalınca böyle nefes vermek istiyorum. Burnumdan böyle baloncuk çıkarmak istiyorum.
Onu şimdi yapamazsın. Gel bak. Çıkar simitlerini. Onu alıştırmayı şöyle öğreneceğiz.
Çıkarıyorum.
Çıkar üstündeki simitleri. Tamam mı?
E bir tane daha gel. Bir saniye şunu da izleyebilir miyim? <gasps> Çok güzel.
Neyse tamam çık. Bir havuzdan çık. Ana sen niye kolunu çıkar? Yüzmeyi biliyor musun sen?
Vallahi mı?
<laughs> Yüzdüm.
Hadi atlayalım.
üç, iki, bir.
İttim seni.
Yok ben kendim.
Bak sen en çok uzağa atlayan kazansın, tamam mı? Hadi.
üç, iki, bir.
Ay dur, olmadı. Tekrar.
Akşam oldu, şimdi soğuk olacak. Hadi gel.
Olsun. Dur hadi.
Hayır. Tamam son bir kere atlayalım.
Hadi.
üç, iki, bir.
Üç.
Hadi gel.
Ben.
Son demiştik, hadi gel.
Tamam. Bak.
Ben bu arada üstümü ıslandı. Sen de onları git odana değiş.
Pijamalarımı giyeyim mi ben?
Giy. Tamam hadi git odana giy. Hadi çabuk çabuk koş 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 koş.
Çık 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 çık.
Hadi ben de üstümü kendi odamda giyeyim. Tamam mı?
Ok.
Mutfakta bekle.
Tamam. Mutfakta beklerim. Benim şunu giymem lazım. Şöyle koyayım. Evet, hazırlandım ben. Baba giyindin mi?
Ha?
Giyindin mi?
Ben daha giyinmedim. Az kaldı. Sen geç mutfakta bekle beni.
Ben zaten oradayım.
Ha.
Dur senin odana geleceğim. Odanda yoksun. E yine yoksun.
Buradayım.
Neredesin?
Olduğun yerde bir dursana.
Ben duramam.
Nereye çıktın ya?
<laughs>
Neyse hadi gel. Hadi gel yemek yiyelim. Bakayım pijamalarına.
Sen benim adımı biliyor musun?
Ha?
Sen benim adımı biliyor musun?
Yok. Hadi hiç düşünmedim onu.
Sormuyor mu bana?
<laughs> Neyse boş ver. Sen biraz daha... Ya sen niye yastıkla geziyorsun?
Ben yastığı çok severim.
Üstünü biraz daha kalın giy. Üşürsün gece.
Yok, ben alışkınım.
Neyse boş ver.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Akşam yemeği yiyelim. Ne yemek istiyorsun? Şu an elimizde muz ve elma var. Hangisini yiyeceğim?
Bir saniye, beni roommate yap.
O da arkadaşım.
E, e, evet. Benim ben
Sen şu an çok miniksin. Olmaz. Ya, sen şu an çok miniksin. Olmaz. Ya hadi. Ya hadi.
Baba, buzdolabına bir bakalım mı?
Efendim? Bakalım da orada şey soğuk yiyecekler var. Senin yememen lazım.
Waffle yiyebilir miyim? Waffle soğuk değil ama.
Neyse tamam ye işte. Hadi ye.
Yiyorum da ben bitirdim de bir şey soracağım.
Ne?
Benim e, şu anlığına e, dediler ki e, senin şeye gitmen lazım. Yanda hani bir ev varmış ya.
Evet.
İşte oraya gitmen lazım dediler.
Ne zaman?
Şimdi
Kim dedi?
yani daha demin odama dedik geldi ki biri,
Ha, ben seni sahiplenmeden önce mi?
evet.
Yok boş ver. Ben onu tam şimdi tam tanımıyorum. Ben yanacağım.
Hayır, o benim eskiden okula gidiyordum birinci sınıfa. Sonra ilk dönem bıraktım. Öğretmenim de o benim. Tanıyabiliyorum.
Boş ver şimdi şey yapmayalım.
Ama ben okuma yazmayı unuttum. Nasıldı ben bilmiyorum.
Tamam seni ya seni Perşembe günü göndereceğim okula.
Tamam ben
Saat on bir oldu. Çabuk odana git yat.
ya ben şunları atıyorum. Ela, lale, elakin. Bunları atlıyorum. Başka bir şey var mıydı?
<laughs> Var çok var da. Tamam sen git odana yat şimdi.
Ya.
Hadi. O kıyafetlerini de koymuşsun buraya. Hadi iyi geceler.
Işığı kapatabilir misin?
Ben kapatacaktım zaten. Hadi iyi geceler.
Perdeleri de.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Birazdan da ben yatarım.
O ne? Babamın yanına gitmeliyim hızlıca. Akşam uykuyor zaten. Baba.
Ay ne oldu?
Dünyanın en kötü video, ay video diyorum. Ee, şeyini gördüm, rüyasını.
Ne oldu ki?
Ne gördüm söyleyeyim mi? Böyle bir tatlı ama biraz korkunç bir ayı beni böyle kaçırmaya çalışıyordu, kovalıyordu böyle.
Neyse tamam hadi gel, senin korkun biraz geçsin diye salona geçelim hadi. Hadi gel. Gel gel. Buraya geçmeyelim. Asel gelsene. Gel buraya geçelim. Gel.
Hadi gel. Yok burası değil. Burası mıydı? Tamam burası mıydı? Bakayım.
Yo.
Ben ya ev bu kadar büyük olunca ben de karışıyorum. Neyse hadi gel.
Ya salon şurası ya.
Neresi? Ben aşağı katta da var sanıyorum. Ana sabah oldu zaten. Neyse bugünlük biraz.
Dur açalım.
Açtın mı sen?
Evet açtım. Ah bu ne? Rüyalarımdaki aynen kat kat daha korkunç.
Yok merak etme bu şey. Bu daha çok uzakta, farklı bir ülkede o. Merak etme yani. A ana bakayım.
Babam.
Brookhaven'a gelmiş. Neyse boş ver. Al sen çizgi filmini izle.
Ama baba sabah oldu zaten. Benim okula gitmem lazım.
Ben seni bugün göndermeyecektim ya.
Ya baba lütfen.
Hayır.
Ya lütfen. Ya lütfen.
Şimdi olmaz.
Ya lütfen. Ya lütfen.
Hayır, biraz daha alışman lazım. Hadi gel, otur koltuğa çizgi filmini izle.
Baba lütfen bak. Sana lütfen dedim. Lütfen'in L'siyle.
Hayır olmaz. Hadi gel otur çizgi filmini izle.
Hı, ben odama gidiyorum.
Tamam tamam hadi gel gel.
Bu zaten derslerimden geri kaldım. Hiç okumayı bilmiyorum zaten.
Tamam hadi gel gel. Gel. Gelsene.
Of tamam ya. Benim okumayı istemeyen, okumayı öğrenmemi istemeyen babam. Dur ben bir formalarımı giyeyim. Baba bak saçlarımı yaptım. Formamı giydim. Nasıl olmuş?
Bakayım. Dur.
Bak toka da taktım. Uyumlu olan bir toka.
Bakayım. Ha, bak. Oo, güzel olmuş. Tamam. Dur. Seni okula bırakayım mı?
Bu yakabilirsin. Ben zaten orayı seviyorum. Ben e, beni annem dışarı atmadan önce ben oradaydım biliyor musun?
Hmm. Hadi gel.
Beni tanıyacak.
Gel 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 gel.
Aa araba orada mıydı? Ben de. Ay ben ay burada kalacağım.
<laughs> Kaldı. Hayır olmaz.
Of ya.
Polisler görürse bize kızarlar.
Tamam bildim.
Kapanmıyor mu? Kapanmış mı bak?
Kapanmış kapanmış.
Tamam. Hadi gel. Diyoruz.
Aha dersim, ders başladı.
Hayır hayır. O, on, ona doğru başlıyor. Çok az kaldı.
Ha doğru, dokuz buçukta. Dokuz buçuktaydı değil mi?
Evet.
Çok az kaldı. Aa yanlış yöne gittik galiba.
Ya.
Ya da doğru mu? Aa ders başladı. Öğretmen sınıfa girmesine az kaldı.
Ya daha yemek yiyorlardır.
Ha girişte değil mi?
Evet.
Tamam. Ya koca tırı da çekmiş önüne. Hadi çabuk bay bay. Diğer sınıfa.
Bay bay.
Bay bay.
İlk dersimiz matematik mi? Bir saniye. Şuradan öğrenci olalım. İlk dersimize bakacağım. Birinci olalım burasıymış. Bakalım. İlk dersimiz. Ha, e, şey, hmm, İngilizce. O zaman İngilizce sınıfına gidelim. Ha, İngilizce sınıfında benim kalkmamı istiyorlar. Tamam kalkarım. Da sınıf neden aydınlık değil? Hatta okul neden aydınlık değil? Dur şuradan yaparım. Heh. Evet. Heh. Diyorlar ki şuraya ne yazsam İngilizce bir şey. Ee, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, çarşamba yazacağım. Bir saniye öyle mi yazıyorum? Yok, çarşamba yazmayacağım ya da. Yazdım. Dünyanın en şeyini yazdım. Home. Come. Home. Come. Ev, eve gel. Ders bitti. Şimdi ikinci dersi geçiyoruz. Toplam sekiz dersimiz var. Matematik. beş artı beş mi? Çok kolay. Aa, sınav yapmamız lazım. Çok kolaymış ki. Ama o yazı yazıyor. Ben bunları okuyamam. Kafamdan sallıyorum o zaman. Bu A, bu C, şu da B olsun. Bu da B, bu da B, bu da A. Tamam, soru bitti.
Şimdi bu kitap, bu kitaplarda ne yazıyor? Bakalım. Aa, burada okuyabileceğim şeyler yazıyor. Bunlarla antrenman yapabilirim. Ela, Lale ile e, bir gün oyun oynamaya başladılar. Em, ya bugün öğretmenim bir şey söylüyor. Öğretmenim bugün beni babam erken alması gerekiyor. Çünkü e, çünkü şey de benim doktor yambuvum var. Tamam hadi bay bay. Ama gelmeden bırakamıyor musunuz? Tamam o sırada yirmi dokuz Ekim antrenmanına gideyim ben.
Dur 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 değil. Asel gidiyor.
Aa ben gidiyormuşum. Yaşasın. Arkadaşım ne oldu? Aa baba.
Ay. Hadi gel doktora gidelim.
Kıyafetini değiştirmişsin. Kıyafetini değiştir.
Ha değiştirdim işte. Hadi gel. Nereye gidiyorsun?
Arabaya.
Ne çabuk. Of, ne kadar hızlı gidiyorum. Araba orada değil ki.
Hastane orada ama.
Ha doğru. Ha, arabaya gitsek ya.
Ben geldim bile.
Araba burada kaldı zaten.
Ben geldim bile. Şu anda hastanedeyim.
Tamam dur. Dur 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 dur. Ben oradaki doktora bir soracağım.
Şöyle Baba. Yanıma gel.
Tamam hadi gel. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gir gir gel gel. Gel. Heh. Yat buraya.
Ha, buraya yattıktan sonra benim yanıma gelir misin?
Ne oldu ki? Yanındayım ya zaten.
Güzel bir ekran çıkalım. Dur. Baba hemen gel. Hemen.
Ne oldu?
Acil, acil.
Ne oldu?
Ya gel sen. Şöyle.
Ya dur, senin doktor randevun var. Saat kaç?
Ya dur. Ya Allah Allah.
Neredesin? Hı.
Videomuzun sonuna geleceğiz. Evet öyle. Evet arkadaşlar, bu videoda e, fakirden zengine doğru gittim. E, nasıl oldu? Beğendiyseniz kanalıma abone olup veya like atabilirsiniz. Bay bay. yirmi dokuz Ekim kutlu olsun.